Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Merhaba. Bazı şeylerin sadece rivayet olduğunu düşünüyordum. Ta ki yaşadığım olaya kadar. Adım Rasim. Üç çocuklu bir ailenin en küçüğüyüm. İki abim var. Ailem Musalı köyünde, abilerim de orada evliler. Babam beni yılan korkusuyla büyüttü. Her zaman beni bir yılanın sokup öldürmesinden korkardı. Nedenini sorduğumda, oğlum atalarımızdan gelen bir şey, ne öldür ne de zarar ver sakın derdi. Ailede okumaya hevesli tek evlat bendim. Hem bahçede çalıştım hem okudum. Üniversiteyi kazanarak Adana'ya geldim. İki abim ve babam ailede tek okuyan Rasim bari rahat okusun diye bana ev tuttular. Bana da sadece okulumu bitirmek kaldı. Okula başladığımda üç arkadaşım vardı. Her ortamda beraberdik. Nuri, Yasin ve Şebnem. Nuri ile Şebnem sevgiliydi. Bir akşam yine biz de toplandık. Şebnem ve Nuri mutfakta yemek yapıyor, ben de Yasin'le salonda ders çalışıyordum. Yasin saçlarını elleyip duruyordu. Sanki bir şey varmış gibi. Bir de ellerine bakıyordu sürekli. Önce önemsemedim ama daha sonra dayanamayıp sordum. Ne yapıyorsun sen dedim. Dikkatimi dağıtıyorsun. Ama Yasin bir garipti. Tuhaf tuhaf bakıyor, gözlerini kaçırıyor, alnından ter akıyordu. Önce kızdım ama daha sonra da meraklanmaya başladım. Neyin var senin Yasin dedim. Yasin kalktı. Salonun kapısını kapattı. Meraklanmaya başlamıştım. Yanıma oturdu. Sonra tekrar kalktı. Kapıyı açtı. Arkasında biri var mı diye baktı. Tekrar kapattı. Perdeleri çekti. Masaların altına, koltukların arasına baktı. Sonra tekrar yanıma geldi. Sana bir şey anlatmam lazım dedi. Dinliyorum dedim. Bugün Şebnem'le ders arasında kantinde oturuyorduk. Üst sınıftan bir arkadaş yanımıza oturdu. Adı Arzu. Arzu ile kahve içtik. Şebnem fal kapattı. Şebnem ne alaka diye sordum. Ben sevmem fal işlerini. Benim bu soruyu sormamla ortalık birden gerildi. Neden gerildiğini de anlayamamıştım. Bir an sessizlik oldu ve ben de karışmadan izlemeyi tercih ettim. Onlar da zaten benim uyarımı ciddiye almamışlardı.
Bir süre sonra Arzu neyse halin çıksın falın diyerek fincanı açtı. Şebnem pür dikkat Arzu'yu dinliyordu ve başladı. Kızım sen ne kadar sıkıntıdasın. Her yerin simsiyah. Yaklaşık bir haftadır gece ve gündüz bunalıyorsun. Canın hiçbir şey yapmak istemiyor. Okulunda bile dersi dinlemiyorsun. Kalabalık bir ortamda bulunmuşsun. Yaklaşık on gün önce. Orada iki kişi hariç kalan sekiz kişiyi tanımıyorsun. Ve orada da değişik bir şey olmuş. Kalkmak istemişsin ama ısrarla seni bırakmamışlar. Arzu devam etti. Bir de sana bir şey vermişler ama bu iyi bir şey değil. Sen de almışsın onu dedi ve Şebnem'in gözlerinin içine baktı. Şebnem çantasından bir ayna çıkardı. Etrafı işlemeli, gümüş tutacaklı el aynası. Arzu, ver bir bakayım. Faldaki kadar neresi kötü olabilir bunun diyerek aynayı eline alıp yüzüne baktı. Bakar bakmaz, abi, abiciğim diye haykırdı. Hepimiz hayretler içinde kaldık. Neler oluyordu böyle? Şebnem birden bırak o aynayı diye bağırdı. Korkudan titremeye başladım. Ve Arzu bayıldı. Bir süre sonra kendine geldiğinde beni evime götür ne olur dedi. Şebnem'le birlikte Arzu'yu eve bıraktık. Daha sonra Şebnem'e bu olanları bana açıklar mısın yoksa ben de şuracıkta bayılacağım dedim. Bir süre sustuktan sonra bana dönüp Yasin, artık benim esrarengiz güçlerim var. Diğer alemden haberler alacağım. İleride ne olacak görebileceğim. Bu aynayı bana babaannem verdi. Babaannem büyü yapardı yıllarca. Yaşlandı ve güçlerini bana devredecek. Ben bunu çok anlamsız buldum. Ama dinletemedim Şebnem'e. Ve şimdi buradayız. Ama ben çok tedirginim. Yasin'in hali iyi değildi. Ama onu telaşlandırmamak için korkma, inanma öyle şeylere. Ben konuşurum bu konuyu dedim. O anda Nuri odaya geldi. Allah Allah, daha masayı hazırlamadınız mı? Çok acıktım ben diye telaşla tabakları getirdi. Şebnem bazen çok neşeli, bazen de çok durgundu. Makarna ve salata yapmışlardı. Güzel olmuştu. Şebnem, Rasim ağzının kenarını silsene, yağ olmuş dedi. Ben de sildim ama geçmedi diye tekrar yineledi. Sonra dur sana ayna vereyim dedi ve çantasından çıkardı o aynayı. Yasin'in anlattıkları aklıma geldi. Ama o an boşluğa düştüm ve elime aldım aynayı.
Yasin'in tedirgin bakışlarına rağmen Şebnem'in uzattığı aynayı elime aldım. Yüzüme baktım. Ağzımın kenarındaki yağı peçete yardımıyla silmeye çalıştım. Birdenbire aynada ben değil de rahmetli babaannem duruyordu. Rasim, oğlum çabuk buraya gel. Onlardan kurtulman lazım dedi. Bir anda şok geçirdim. Donup kalmıştım. Babaannem, babaannem ne demek istiyordu? Benim dünyada en sevdiğim insandı o. Ve beni bir yerde o büyütmüştü. Ona güvenim tamdı. Peki şimdi bu durumda ne yapmalıydım? Aynaya dalmış ne yapacağıma karar vermeye çalışırken arkama bir döndüm ki Şebnem ağzından kanlar, irinler akarak Nuri ile sohbet ediyordu. Belli ki Nuri benim gördüklerimi görmüyordu ama Yasin öyle değildi. Yasin Şebnem'e baktıkça karnını tutuyordu. Midesi bulanıyordu. Bu çok belliydi. Çünkü gündüz Yasin aynaya bakmıştı. Bu aynada ne varsa birden her şeyi değiştiriyordu. Babaannem oradan, Rasim, eğer bana inanmıyorsan aynayı Şebnem'e verme, sende kalsın. Daha sonra sana her şeyi anlatacağım oğlum dedi. Aynayı indirdim. Cam kısmı alta gelecek şekilde koltuğa koydum. Şebnem'e dönerek, Şebnem, bugün bu ayna bende kalabilir mi diye sordum. Şebnem gülerek, ağzından irinler fışkırarak, çok mu beğendin? Rasim, kalsın ne olacak dedi. İçimden inşallah kalmazlar, giderler diye dua ediyordum. Ama tam da öyle oldu. Bizde kaldılar. Mutfakta bulaşık yıkayan Şermin'i gördüm. Geçerken lavabonun üzerindeki pis tabakları yalıyordu ve oh çekiyordu. Midem bulandı görünce. Daha sonra da yağlı ellerini yüzüne, saçlarına sürdü. Banyoya kendimi atmak istedim. Işık yanıyordu. Kapı aralıktı. Baktım Nuri deli gibi konuşuyor. Karşısında da kimse yok. Öldüreceğim onu. Az kaldı deyip duruyordu. Ev ev olmaktan çıkmıştı. Salonda ise Yasin koltukta dizlerini karnına doğru çekmiş ağlıyordu. Yanına oturdum. Neden ağlıyorsun dedim. Yasin, ya Rasim, nasıl bir şeyin içine girdik görmüyor musun? Korkuyorum işte. Ben hissediyorum. Daha kötü olacak. Nuri ile Şermin'den korkuyorum dedi. Yasin'i teskin ettim ama gerçekten ben de korkuyordum. Bunlarla aynı evde uyumak eskiden huzur verirdi. Şimdi ise sıkıntı veriyor. Tam da sınav haftamızdı. Ders çalışmam lazım ama ben nelerle uğraşıyordum. Odama geçtim. Aynayı yastığımın altına koydum ve uzandım.
Tam uykuya dalmak üzereyken bir ses duydum. Rasim, uyan oğlum, aynayı al eline. Anlatacaklarım var dedi. Bu babaannemin sesiydi. Kalktım. Aynayı yastığımın altından aldım. Babaannem karşımdaydı. Oğlum, bu ayna efsunlu. Diğer aleme geçiş sihri var bunda. Buraya gelebilirsin istersen. Ama daha orada yapacak çok işin var. Şimdi sen çok büyük tehlike altındasın. Sana buradan yardım edeceğim dedi. Babaanne, ben çok korkuyorum. Gerçekten ne yapacağım konusunda hiçbir şey bilmiyorum. Ne tehlikesi? Ben kendi halinde bir insanım. İçinde olmam için hiçbir neden yok. Sen gerçekten babaannem misin ondan da emin değilim. Babaannem ikimizin bildiği bir duayı bana okudu. Bu duayı ailede ikimiz bilirdik. O zaman inanmaya başladım. Benden ne istiyorsun babaanne diye sordum. O da bana, bak oğlum, şu an senin evinde olan Şermin var ya, o içine cin girmiş bir kız. Bazı zamanlar çok iyi, bazı zamanlarda kendini bilmeyen bir canavar. Garipsedim. Çünkü Şermin her zaman naif, sevecen bir kızdı. Sadece dün akşamki ağzından çıkan irinlere kadar. Babaannem devam etti. Şermin'in üzerinde büyük bir büyü var. Bir hocaya gitti. Hoca ona, büyü cini içine girmiş kızım. Senin gibi olan bir erkekle evlenmen gerekiyor. Bu büyünün bozulması için. Ve hoca cinlerini kullanarak kendi gibi olan Nuri'yi göstermiş. O da bir nedenle Nuri ile tanışmış. Bunların hepsi planlı. Hemen evlenelim demiş Nuri'ye. Ama Nuri okulun bitmesini beklemiş. Bu yüzden de evlenir evlenmez ayrılacak. Bunu karşı tarafın hissetmemesi gerekiyor. O yüzden Şebnem çok dikkatli davranıyor. Babaanneme şunu sordum. Babaanne, bunu Nuri'ye anlatmalı mıyım? O benim arkadaşım dedim. Hayır, anlatırsan Şebnem'e inanır ve bu aynaya sen de Yasin de baktığınız için sizler de tehlikedesiniz. Bunun bir çözümü var. Büyüklerin üstünde de bir büyücü var. Onun için yirmi dört saatliğine bu aynaya girmen lazım dedi. Babaanne korkuyorum dedim. Babaannem bana tatlı bir tebessümle bakarak, ben seni normal dünyada da korudum. Burada da koruyacağım, merak etme dedi. Peki ne yapacağım babaanne oraya geldiğimde? Bunu anlat bari dedim. Babaannem tek tek anlattı. Buradaki büyücüye seni götüreceğim ve daha sonra onlar ne derse onu yapacaksın. Ve de ben senin yanında olacağım.
Bu gece on ikide seni alacağım. Sen on ikiden önce yatağına geç, yat ve uyu. Korkma, ben yanında olacağım dedi ve kayboldu. Sabah oldu. Arkadaşlarım gitmişti. Geç yattığım için uyanamamıştım. Okula da gitmeyecektim zaten. İçim huzursuzdu. Ne olacağını bilmediğim bir işin içindeydim. İnanmak veya inanmamak arasındaydım. Bu nasıl zor bir durumdu. Gün boyu düşünerek, ev toplayarak sonunda akşam oldu. Kapıyı kilitledim. Telefonu kapattım ve yatağıma uzandım. Babaannemle okuduğumuz duayı okudum ve daldım. Birdenbire uzun bir sokakta yürürken buldum kendimi. Herkes uyuyordu. Evler eski ama çok güzeldi. Sokağın sonuna doğru birini görebildim. Bu kişi babaannemdi. Koşmaya başladım. Onu çok özlemiştim. O da kollarını açmış bekliyordu. Sarıldım ama buz gibiydi. Sanki kanı canı yoktu. Hoş geldin oğlum. Şimdi vakit kaybetmeden gidelim. Burada zaman kavramı yok. Gün ağarmadan dönmen lazım dedi. Ve sokağın bittiği yerden ormana doğru yürümeye başladık. Çok hızlı yürüyordu babaannem. Yetişmekte zorlanıyordum ona. Uzun bir elbise vardı üzerinde. Etekleri yerleri süpürüyordu. İkinci sıra ağaçların yanında küçük geçitten geçtikten sonra bir sokakta buldum kendimi. Sokağın başındaki evin önünde durduk. Babaannem bana, içeri girince şaşırma, sakin ol ve sana söyleneni yap. Merak etme, ben yanındayım dedi. İçeri girdiğimizde babaannemin niye öyle dediğini anladım. Evin girişinde büyük bir lamba. Lambanın etrafında kitaplar, Arapça harflerden oluşan isimleriyle büyüklü küçüklü yan yana duruyordu. Hemen sağdaki odaya buyur ettiler. Odaya girdiğimde dizlerimin bağı çözüldü. Şebnem, Nuri ve Yasin divanda oturuyorlardı. Diğer divanda da yaşlı bir adam bembeyaz kıyafetli haliyle göz kamaştırıyordu. Bunların burada ne işi vardı diye düşünüyordum. Aklımı kaçıracaktım. İşin tuhafı, beni gördüklerinde hiç tepki vermediler. Sanki onlar benim arkadaşlarım değildi. Hiç tanışmamıştık. Hoca bana bakıp, gel buraya bakalım, otur. Oğlum, büyük bir görevin var. Bana her şeyi anlattı babaannen. Sana yardım edeceğim. Dediklerimi yaparsan eğer ömür boyu kurtulursun. Dediklerimi yapmazsan ömrün bu çileyle yaşamaya yetmez. Kendini ve arkadaşlarını kurtarmak sana bağlı. Şimdi sana vereceğim görevleri yapıp geleceksin. Birinci görevin Şebnem'e cin büyüsü yapan hocanın mezarına giderek parmağından üç damla kanı mezar taşına akıtacaksın.
Birinci görevim bu. İkinci görevini bu görevi yaptıktan sonra geldiğinde söyleyeceğim. Bana küçük bir harita verdi ve hemen gitmemi söyledi. Babaanneme baktım. Başını salladı. Ben de geliyorum der gibi. Birlikte çıktık evden. Haritayı takip ederek yaklaşık bir saat kadar yürüdük. Bilinmezliğe doğru yürüyünce çok yorulmuştum. Babaannem yanımda olmasa ben bu kadar şeyin altından kalkamazdım. İleride ağaçların olmadığı bir yer gördüm. Sanırım orası mezarlıktı. Babaanneme sordum. Evet, geldik oğlum dedi. Mezarlıktan içeri girdik. Adı da sürgün mezarlığıydı. Belli ki burada günahkarlar vardı. Kapıdan girdikten sonra ikinci adımımı atarken ayağıma bir şey dolandı. Buz gibi soğukluğu pantolonundan içeriye girmişti. Hemen kağıtta yazılı duayı okumaya başladım ve kendi kendine bıraktı. Aktı gitti bacağımdan. Bacağıma sarılan kocaman bir yılandı. Mezarlık çok gizemli görünüyordu. Adım başı yılanlar, akrepler geçiyordu. Mezarlarda değişik bir şekilde yapılıydı. Haritadaki mezarın başına geldik. Kahin Humra yazıyordu. Tüm mezarlıktan uzakta, büyük ve geniş yapılmıştı. Babaannemle beraber şaşkınlığımızı gizleyemiyorduk. Şimdi sıra işlem yapmaya gelmişti. Mezarın baş kısmına geldim. Elimdeki okunmuş hile ile baş parmağımı deldim. O anda etraf aydınlandı. Şimşekler çakıyor, gök gürlüyor. Dört bir yandan alevler çıkıyordu. Ama gram korku yoktu içimde. O anın haşmetiyle kendimden geçmiştim. Parmağımın kanını damlattım. Okumamı yaptım. İşte o anda mezarın sahibi ayağa kalktı. Ey Rasim, benim Şermin'e yaptığım büyü çözüldü. Benim toprağımdan üç avuç alıp bir sürahi suyla ısla. Sen ve arkadaşların birlikte için. Kahin Humra bana sen sen ol, bir daha kimsenin verdiği bir şeyi alma. Besmelesiz tutma. Şimdi git, beni rahatsız etme dedi. Babaannemle beraber yaşadığımız belki de hiç unutamayacağım o anları ardımızda bırakıp hocanın yanına doğru yola çıktık. Hiç konuşmadık. Eve geldiğimde Şermin öğürüp kusuyordu. Hoca elinde bıçak, Şermin ve Nuriye değdirerek okuma yapıyordu. Direkt bana toprağı ver dedi. Nereden biliyordu? Toprağı aldı, sürahiye döktü.
Bana dönüp durmak yok şimdi, İkinci görevini yap dedi. Hoca, şu kağıdı al. Babanın yıllar önce öldürdüğü yılan yavrusunun mezarına git. Orada o yılan soyundan gelen bir yılan seni sokacak. Ama sana vereceğim okunmuş suyu içeceksin. Hiçbir şey olmayacak. Beni bir yılan sokacaktı ve ben bunu bile bile gidecektim, öyle mi? Ama başka çare yoktu. Babaannemle beraber tekrar yola çıktık. Bu kez korkuyordum. Haritada gözüken yer bir kuyuydu. Sonunda vardık. Kuyunun ağzında aşağı doğru sarkıtılacak sağlam bir halat vardı. Babaannem o halata tutunup seni aşağı indireceğim, korkma, ben buradayım dedi. Başka çarem yoktu. Düşünmeye bile vaktim yoktu. Bunu yapmak zorundaydım. Hemen halatı kendi belime bağladım ve aşağı doğru sarkmaya başladım. Babaannem de halatın geniş hızını ayarlıyordu. Aşağıya düşmemek için. Artık o kadar derine inmiştim ki yukarıya baktığımda indiğim yer küçücük görünüyordu. Elimdeki duayı okumaya başladım. Hoca öyle bir mürekkeple yazmıştı ki karanlıkta bile gözüküyordu. Ne ilginç bir alemin içindeydim. Birdenbire arkamda bir tıslama sesi duydum. Dönüp bakmaya korktum. Belimi kırarcasına sarıldı yılan. Karşıma geçti. Kafası insan suretinde, vücudu insan şeklindeydi. İnsanoğlu, benim soyumu öldürmenin cezasını çektin mi? Şimdi ben de seni öldüreceğim ve ödeşmek zamanı dedi. Omzumdan soktu. Öyle canım yandı ki bu acıyı tarif edemem. Daha sonra belimi bıraktı ve akıp gitti. Babaannem iyi ki belimden bağlamıştı. Yoksa kendimi çekecek halim yoktu. Yukarı seslendim ve babaannem beni çekmeye başladı. Bilincim dağılıyor, terliyordum. Yukarıya çıktım. Babaannem elindeki suyu bana içirdi. Uyuyor olmakla uyanıklık arasında bir zaman geçti ve birden kendime geldim. Ayağa kalktım. Yürümeye başladık. Hemen hocanın evine varmamız gerekiyordu. Eve vardık. Hocaya omzumdaki ısırık izini gösterdim. Aferin sana dedi ve ekledi. Şimdi son görev seni bekliyor. Bunu da yaparsan hem sen hem arkadaşların kurtulacak. Bunu duymaya korkuyordum. Ne yapmalıydım daha? Çok yorulmuştum. Sonra kendimi toparlamam lazım. Kendine gel Rasim diye telkin ettim.
Hoca yanıma geldi. Bak evlat, şimdi arkadaşlarını götürüp gömeceksin. O an içim daraldı. Ben bunu nasıl yaparım? Onları kurtarmak için buradayım ama onları gömmemi istiyorsun. Ben bunu nasıl yaparım dedim. Babaannem beni çekti ve kulağıma eğilip, bak oğlum, görevi sorgulama. Bunu yapmak zorundasın. Sakın ses etme bir daha dedi. Çarem yoktu. Hocanın karşısına geçip tamam yapacağım dedim. Hoca gülerek ha işte böyle kararlı ol dedi. Şermin, Nuri ve Yasin'in elleri ayakları bağlıydı. Hoca bir harita verdi yine. Al bunları götür göm dedi. Sonra da buraya gel. Sana bir şey vereceğim diye de ekledi. Dışarıda bir tane el arabası vardı. Teker teker arkadaşlarımı alıp götürdüm. O arabanın üzerine yatırdım. Haritaya göre gitmeye başladım. Çok garipti. Arkadaşlarımın sesleri çıkmıyordu. Nereye götürüyorsun bizi ya da işte bize ne yapacaksın gibi hiçbir tepki yoktu. Ben içimden üzülüyordum ama bunu yapmam gerekiyordu. Babaannem bana sorgulama, hoca ne dediyse yap demişti. Yaklaşık yarım saat yol gittikten sonra üç tane hazır kazılmış, taşları dikilmiş mezarın önüne geldik. Harita bizi oraya götürdü. Mezar taşlarında arkadaşlarımın isimleri yazıyordu. İçim ürperdi. Birden hayatımda hiç böyle bir sahneyi hayal etmemiştim. Korku filminde bile olmazdı. Kimsenin o anı yaşamasını istemem. Haritada yazılan duayı okudum ve diğer kağıttaki defin işlemi için hocanın verdiği duayı okudum. Önce Nuri'yi mezara yatırdım. İlk defa göz göze geldik. Boyun eğen bir insan gözüyle baktı bana. Ağzımı açıp hiçbir şey demedim, diyemedim. İlk toprağını attığımda elim titredi. Ama sonrası geldi. Sanki içimde adını koyamadığım bir güç ve sabır vardı. Nuri'yi gömdüm. Sıra Şermin'deydi. Şermin'i de yatırdım. Kendi kendine başını yana çevirdi. Gözlerinden iki damla yaş akmıştı. Yanağında duruyordu. Yine bir şey diyemedim. Topraklarını attım üzerine. Ses bile çıkarmadı. Sıra Yasin'e gelmişti. Yasin'i yatırdım. İlk toprağa attıktan sonra Yasin'in ayakları kıpırdamaya başladı. Sanki beni çıkar der gibiydi ama babaannem sakın Rasim, sakın acımak yok dedi. Gömme işlemini bitirdim. İşte o an yer sallanıyor, gök gürlüyor, mezarların içinden ateş çıkıyordu.
Arkadaşlarım bağırıyor. Kurtar bizi Rasim, ne olur diyorlardı. O an elime küreği alıp kazmaya başlamak geçti içimden. Tam da yapacaktım ki babaannem elimi tuttu. Sakın inanma oğlum, onlar gerçek değil, anlamıyor musun dedi. Dualarını okudum ve omuzlarım düşük bir şekilde üzgünce hocanın evine doğru yola koyulduk. Yarım saatlik yol sanki günlerce sürmüş gibi yormuştu beni. Hocanın evine geldik. Hocam, istediğin her şeyi yaptım artık. Gitmek istiyorum. Ömür boyu yaşayamayacağım kadar acı yaşadım. Arkadaşlarımı gömdüm. Bana söyleyeceğini söyle. İnşallah bu bunalımdan kurtulurum dedim. Gel bakalım evlat, otur karşıma diyen hoca elini omzuma koydu. Bak evlat, sen yüz yıllık bir büyüyü bitirdin. Bu arkadaşlarının suretleriydi, gerçek değillerdi. Bunlar kötü cinlerdi ve sen onları yok ettin. Artık sen de, arkadaşların da, ailen de özgürsünüz. Şimdi geç şu divana uzan ve uyu dedi. Ben de ellerine sarıldım. Öpüp başıma koydum. Elleri buz gibiydi. Divana uzandım. O kadar yorgundum ki babaannemle duamızı okuduk ve onun da elini öptüm. Uyudum. Gözlerimi açtım. Uyandığım yer bambaşkaydı. Aman Allah'ım, evimdeydim. Sevinçten bağırdım. Şükürler olsun ki kurtulmuştum. Hemen kalkıp telefonuma baktım. Önce ailemi aradım. Babamla konuştum. Çok ilginç bir şey dedi. Oğlum, babaannenin odasında ölü bir yılan vardı sabah. Annenler çok korktu. Anlamıştım büyü bozulduğu için olduğunu. Olur baba, köy orası dedim ve kapattık telefonları. Arkasından Yasin beni aradı. Kanka nasılsın? İyiyim dedim. Sana bir şey söyleyeceğim dedi. Söylesene oğlum dedim. Bu Şermin'in falına bakan Arzu vardı ya. Gece kendini beşinci kattan atmış, rahmetli oldu dedi. Ben de Allah rahmet eylesin dedim. Nurigil nerede, gördün mü diye sordum. Yasin de beklemediğim cevabı verdi. Dün gece ayrılmışlar. Birden soğumuşlar birbirlerinden dedi. Büyü bozulmuştu. Artık Şermin büyüden kurtulduğu için Nuri'ye ihtiyacı kalmamıştı. O an kendimi iyi hissettim. Büyük bir iş başardım çünkü. Bu yaşadığım gizemli olayı hiç unutmadım. Sizlerle paylaşmak istedim.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.